Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bu haftaki deneyimizin adı Sihirbaz Topaç. Ben bu deneyde siyah beyaz renklerden oluşan bir topaç yaptım. Fakat bu topaç sıradan topaçlara hiç benzemiyor. Bu topaçı döndürdüğümüz zaman göz yanılması oluyor ve üstündeki desenler şekil değiştiriyor. Bazıları topaçı döndürdüğümüz zaman siyah beyaz halkalar, bazıları ise topacı döndürdüğümüz zaman siyah beyaz halkaların içinde farklı farklı renkler görüyor. Gelin şimdi bu topacı birlikte yapalım. İlk olarak A4 kağıdını masanın üstüne koyuyoruz ve CD'nin büyüklüğünde kesiyoruz. Sonra bu şekilde kağıdın üstüne çiziyoruz ve bir yapıştırıcı yardımıyla CD'nin üstüne yapıştırıyoruz. CD'nin ortasındaki deliğe sığabilecek bir silindir alıyoruz ama bu silindir kalem veya sopa gibi şeyler olabilir. Sonra içinden geçirdikten sonra topacımız hazır oluyor. Çok eğlenceli, hepinize tavsiye ederim. Görüşürüz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Deneyimizin adı Sihirbaz Topaç. Deneyimiz için gerekli malzemeler CD, yapıştırıcı, CD'nin ortasından girebilecek silindir herhangi bir madde, siyah kalem, makas ve bir dosya kağıdı olacak. İsterseniz deneyin yapılışını bir anlatayım. Kağıdın üstüne böyle bir desen çiziyoruz. Ben önceden çizdim. Sonra kesip CD'nin üst kısmına yapıştırıyoruz ve ortasına denk gelecek şekilde deliyoruz. Girebilecek herhangi bir silindir madde ise ortasından geçirip döndürdüğümüzde göz yanılması olduğunu görüyoruz. Bu göz yanılmasının oluşturan şey gözümüzü oluşturan bölümlerin arasında birisi de ağ tabakası. Ağ tabakasında çubuk ve koni şeklinde hücreler bulunur. Bu hücrelerde göz yanılması olmasına sebep oluyor. İsterseniz deneyimize başlayalım. İlk öncelikle şekli kağıt üzerinden kesip çıkartmamız gerekiyor. Sonra ise CD'mizin üst kısmına yapıştıracağız.
Sonra ortasından denk gelen yere makas yardımıyla keseceğiz. Böyle daha rahat olacak. Şöyle yapışırken. İsterseniz önceden belirleyebilirsiniz keseceğiniz kısmı. Ve son olarak da silindir eşyanızı ortasından geçireceksiniz. Ve çevirirken bir göz yanılması oluşacak. Bunu siz farklı şekillerde görebilirsiniz. Hoşça kalın.